Antidepresan yerine bu şiiri okusunlar. Ben okuyorum. Bana iyi geliyor. Gam yeme. Kaybolan Yusuf döner Kenan'a bir gün. Gam yeme. Gör şu mahzun ev olur tekrar gülistan. Gam yeme. Ey gönül, işler düzensizlikten elbet kurtulur. Dertliler kalmaz perişan böyle her an. Gam yeme. Gerçi birkaç gün felek sapmış gider hep ters yöne. Her zaman arzunca dönmez çünkü devran. Gam yeme. Bülbülüm, kırlarda tekrar taht kurarsın gün gelir. Tek ki sağ kal, kopmasın ömrün bahardan. Gam yeme. Sel götürmüş, yıkmış, varlığın mahveylemiş. Nuh eğer kaptansa, korkma olsa tufan. Gam yeme. Hafız-ı Şirazi'nin çağları aşan, yüzyılları aşan şiiri.
Ağzınıza, yüreğinize,
Her birimizin kendi hayatımızın Nuh'u olmamız lazım. Kaptanı olmamız lazım.
yüreğinize sağlık.
Zorlukları kendi hayatımızın Nuh kaptanı olarak, Kaptan Nuh'u olarak aşacağız.